Evet sevgili gençler, geldik Sosyal Bilgiler kitabımızın 112. sayfasına. Burada iletişim araçları var. Şurada telefon, şu telgraf arkadaşlar. Bu hepinizin elinde şu anda olan cep telefonu. Bu da tablet, yani eski çivi ile yazılmış, üzeri çiziyle kazılarak yazılmış tablet. Şimdi görseldeki haberleşme araçlarını geçmişten günümüze doğru sıralayınız. Geçmişte ilk sırada ne var arkadaşlar? 1 numara tablet. 2 numarada ne var? Mektup. Evet, mektup haberleşme oldu. 3 numarada telgraf. 4 numarada şu anda elinizde olan cep telefonu sıralaması olacak. Evet, çivi, yazılı tablet, mektup, telgraf ve cep telefonu şeklinde sıralayacağız birinci sorumuzu. Siz de yazın. Geçelim ikinci soruya. Hangi takımlı olduğunuzu da yazmayı unutmayın yorum kısmına. Evet, Türkçe kitap çözümlerinin tamamı, Türkçe kitabının tamamını çözdük. Kanalımızda var. Ulaşabilirsiniz kanalımızda arkadaşlar. Öğrencinin istediği şekilde kısa, net, anlaşılır şekilde Türkçe kitap çözümlerimizi yapıyoruz. Kanalımızda bakabilir, takip edebilirsiniz bizleri. Şimdi burada bir metin verilmiş. Milattan önce 7000 ile milattan önce 10.000 yılları arasındaki bir metin ve yerleşim yerlerinde bahsediyor arkadaşlar. Ve bunun bir diyagramı verilmiş. Bu diyagrama sırasıyla doğru bir şekilde yerleştirmemiz isteniyor. Kültepe 10.000 bu verilmiş. İkinci sırada Çayönü 8200, Çatalhöyük 7500, Hacılar 7000 şeklinde sıralayacaksınız sevgili gençler. Evet, bu tarih çizelgesini de bu şekilde lütfen düzgünce yazın, hata yapmayın arkadaşlar. Kültepe birinci sırada, Hacılar son sırada şeklinde yazıyoruz. Yani en eski neydir? Kültepe. En yenisi ney burada? Hacılar. Günümüze yaklaştıkça çünkü ne yapacaktır? Küçülecektir. Milattan önceden bahsettiğimiz için günümüze yaklaştıkça küçülecektir. Günümüzde uzaklaştıkça da büyüyecektir sayılar. Evet, 112'yi de bitirdik. Bir sonraki sayfada beraber olalım. Yorum yazmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.